Miska, Muska, Mickey, Miska, Muska, Miska, Muska.
Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle birlikte Kargo Simülatör'e doğu tarafından kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Doğu yani Kargo Simülatör'e başladığımdan beri, Kargo Simülatör videosu atmaya başladığımdan beri arkadaşlar benden doğu tarafına çok gitmemi istiyordunuz arkadaşlar videolarda. İşte Artvin'e git, Kars'a git, işte Kastamonu oraya buraya falan git. Yani doğuya gitmemi gerçekten çok istiyordunuz. Şu an yorumlarda böyle koyarım gitmek isteyenlere birkaç tanesini. Ekrana sığdırabildiğim kadarını. Ben de geçen yayın açtığımda arkadaşlar sizlerle Sakarya'dan mı ne Artvin'e doğu tarafına 1200 kilometrelik bir sefer yaptım yayında arkadaşlar. Yayınlarımı da bu arada kaçırmayın. Artvin'den bugün Ağrı'ya doğru büyük aldım. Ama Kars tarafında falan bitireceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki yani haftaya cumartesi ki videomdan Diyarbakır, Siirt o taraflarda gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle aracımızın içine geçelim. Işığımız kırmızı. Şöyle bir çalıştıralım aracımızı. Tamam. Bu arada hepinizin geçmiş 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Buradan çok küçük takipçilerimin elinden gözlerinden öpüyorum. Büyüklerini de ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Hepinize buradan selam olsun. Evet arkadaşlar, yani videolarda artık nasıl gireceğim gerçekten bilmiyorum. Yani hepinize merhabalar CRAZY boy. Bugün sizlerle Kargo Simülatör'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık açıkçası pek beğenmiyorum. Siz de yorumlara videoya nasıl girmemi istediğinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Güzel böyle güzel sözlerle girmek istiyorum, anladınız mı? Siz anladığınız yorumlara yazarsanız gerçekten sevinirim arkadaşlar. Şimdi yolumuza çıktık. Mazotumuz az ama yolda bir yerde onu alırız, sıkıntı yok. Artvin ara arası sefer yapıyoruz dediğim gibi 16 tonluk bir kargo taşıyoruz. 227 kilometre yol ama biz 150 kilometre falan yapacağız bugün. Güzel de muhabbetler edeceğiz. Şimdi hemen sizin de beklediğiniz şeye geleyim. Başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben Kargo Simülatör'ün yapımcılarına mail atmaya kalktım. Tamam mı? Yani artık oyun bizi öyle bir şeye getirdi ki oyunu bırakacak duruma geldim ki çoğu kişi de bıraktı. Discord sunucumuzda da oyunu bırakan çok kişi var arkadaşlar, güncelleme gelmediği için. Yani oyun bir şeyden sonra sıkıcı yapıyor insanı. Onlara mail atayım, tamam mı? Çünkü benim kanalımın içeriği bu, anladın mı? Benim işim Kargo Simülatör. Yani oyuna güncelleme gelsin ki bana da içerik çıksın gibisinden. Dedim ben bunlara mail atacağım, tamam mı?
Başladım ben bunların mail adreslerini aramaya. İşte SMSoft'un, oyunun yapımcılarının yani. İşte Play Store'da oyunun açıklama kısmına falan baktım, araştırdım falan, yok hiçbir yerde yapımcılarının maili. Yani ulaşabileceğimiz bir mail adresi yok. Ondan sonra dedim yani yok bulamadım dedim, bırakayım falan dedim. Ondan sonra yine gece o attığımdan 1-2 gün sonra gece yatarken dedim bir kere daha bakayım. Her neyse baktım. Ondan sonra yabancı bir tane site buldum, tamam mı? Orada bir mail adresi vardı. İşte sitenin ismini falan söylemeyeceğim tabii ki ama orada bir mail adresi vardı, tamam mı? Şimdi ne Kargo Simülatör'le alakalı bir mail ne de SMSoft yani yapımcılarıyla alakalı bir mail. Dedim Emirhan sakın bunu atayım falan demeyesin, başın belaya girir, ne olduğu belirsiz bir site falan. Vazgeçtim. Ulaşabileceğimiz mail adresi yok. Gerçekten bu kötü oyun tarafından. Yani bunun videolarını çeken büyük kanallar da var mesela. Hilmi Şahin mesela. Örnek vereyim. Bence tabii ki de tam kesin söylemiyorum ama bu oyunun videosuna başladı, ilk videosunu çekti attı bu oyunun. Tabi oyunda para kasmak zor. Adam da oturup bizim gibi boş boş 7/24 bu oyunda para kasacak değil. Oyunun yapımcılarından para filan istedi. Yani tır alsın diye. Nasıl Bus Simulator'da para istiyor onun yapımcılarından. Yeni tır geldi mi alıyor. Öyle bir şey yaptı. Oyunun yapımcılarına falan ulaşamadım. Para da alamayınca bıraktı video çekmeyi. Yani bence böyledir. Siz de bana katılıyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani şimdi siz de oyuna güncelleme gelmesini istiyorsanız ben sizden 5-6 kat istiyorum. Çünkü benim içeriğim bu. Benim kitlem bunu seviyor. Benim kitleme yeni güncel şeyleri sunmam gerekiyor. Ki oyun yüzünden biraz sunamıyoruz ama inşallah bu büyük güncelleme gelir ve telafi eder bu hatasını oyun. Bu arada arkadaşlar bir takipçim, bu arada tekrardan bu arada ile giriyorum. Ramazan bayramı diyorum. Bugün orucun ikinci günü arkadaşlar. Oruç tutan takipçilerim, abilerim, ablalarım Allah'tan sabır diliyorum arkadaşlar. Ben de oruç tutuyorum. Bugün ikinci günümdeyim. Allah sabır versin herkese, her tutan kimseye. Herkesin orucunu kabul etsin inşallah Allah. Takipçim arkadaşlar gerçekten beni çok duygulandırdı. Tamam mı? Murat Calbayır diye bir takipçim. İzliyorsan kardeşim selam olsun sana buradan. Gerçekten yani beni yakından takip edenmiş, bir çıkar için takip eden bir takipçim değilmiş. Yani çoğu kişi öyle, anladın mı? İşte ben buna yazayım, reklamımı yaptırayım kanalımı filan. Sonra buna küfür edip arkadaşlarımı filan bitireyim gibisinden çok kişiyle karşılaştım.
Ama bu kardeşimiz öyle yolun ortasında ağaç var lan. Ama bu kardeşimiz öyle değil. Gerçekten teşekkür ederim. Öyle bir boşluğa düşmüştüm ki arkadaşlar, yani oyuna güncelleme gelmiyor falan, video atma isteğim kesildi, bus simülatör atıyorum izlenmiyor falan. İşte bana yazdı bu yorumlardan bus simülatör videosuna farkın. O gün de abonem 5-6 tane mi ne düşmüştü. Farkında mısın işte abonem falan düştü dedi. Ben de evet, neden sence falan diye sordum ona. Bence dedi işte kargo simülatör çekmediğinden falan oyuna güncelleme gelmediyse bile senin kitlen bu, senin kitlen bunu seviyor falan dedi. Gerçekten bana çok büyük destek çıktı yorumdan. Hiç öyle bir yorum beklemiyordum açıkçası. Oyuna video çekme isteğim gerçekten yoktu, anladın mı? Yani kargo simülatörü silecek durumdaydım. Silmedim neden? Kıyamadım yani emeğime. Burada kaç bin kilometre yol yapmışım. Volvo'yu falan almışım yani. O kadar saatimi harcamışım oyuna, dedim silmek olmaz, kalsın bir köşede oyun, ama gerçekten hiç video çekme isteğim kalmamıştı oyuna karşı. Gerçekten ona buradan teşekkür ederim. İşte öyle bir motive etti ki beni yani. Ben de çekmelisin falan. Tabii şu an burada hepsini anlatmıyorum. Hatırladığım kadarı baya bir hafta önce falan oldu bu olay. Gerçekten buradan teşekkür ederim ona beni desteklediği için. Siz de şimdiden beni desteklemek istiyorsanız arkadaşlar, videoya like atıp aşağı bir yorum yazıp ve kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç kilometre, 164 kilometre yolumuz kaldı. İnşallah yani oyun bu verdiği açığı iyi bir şekilde kapatır. Büyük bir güncelleme gelir. De biz de rahatlarız yani. Bu arada farkındaysanız bak her şeye, her kelimenin başına bu arada ile girdim. Çok bu arada kullandım. Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Benim moderatörüm de oynuyormuş Brawl Stars. Brawl Stars linkimi, pardon, Brawl Stars ID'mi de açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Hem ismimi hem kullanıcı adımı hem ID'mi oraya koyacağım. Beni oyundan oynayanlar ekleyebilir, oynarız. Yani günde nereden baksan 4-5 saat oynuyorum oyunu. Yani ne yapayım, kupa kasmaya falan çalışıyorum. Eğlenceli oyun. Seviyorum oyunu. Benimle oynamak istiyorsanız da Brawl Stars'ta açıklama kısmında dediğim gibi oyuncu ID'm var. Oradan beni oyundan ekleyerek beraber oynayabiliriz. Zamanın hiçbir önemi yok. Oyunda aktif olduğum zaman istek atın. Ben direkt kabul ederim zaten. Oyunda da hiç arkadaşım yok. 2-3 tane arkadaşım var. Bir de 4-5 tane daha vardı. Onlar Bulgar filan. 2-3 tane Türk arkadaşım var. Onlarla da pek oynamıyoruz zaten.
Bana arkadaş olursanız oyunda sevinirim. Bu arada mikrofonun açısını değiştirdim. İnşallah sesim güzel ve tok çıkıyordur. Böyle ince ve uzaktan gelmiyordur sesim. Mikrofonu boynuma asmaktansa, yani yakama asmaktansa şöyle ağız mesafemin arka önüne koydum yani. Elimde telefon tutuyorum. Telefona doğru konuşuyorum ya. Telefonun hemen arkasına koydum mikrofonu. Umarım oradan güzel bir ses alıyordur. Çünkü yakamda olduğunda cızırtı falan çıkıyordu. Rahatsız ediyordu beni de o ses. Siz de rahatsız etmemesi adına böyle bir taktik denedim. Olur inşallah. Aracın rengini de daha değiştiremedim bu arada. Değiştireceğiz inşallah, Allah kısmet ederse. Her cumartesi videolar yine gelecek. Niye her cumartesi yaptığımı önceki videomda söylemiştim ama şimdi her gün video çektiğim için artık içerik bulamıyordum arkadaşlar. Artık muhabbet bulamıyordum. Bakın mesela bir haftalık muhabbeti, 4-5 günlük muhabbeti şu an bu videoda söyledik. Güzel oldu. Öyle her gün video attığımda her gün başka içerik, her gün başka video fikirleri bulamıyordum açıkçası. O yüzden yine eskisi gibi her cumartesi böyle atmaya başladım. Bugün aslında ben cuma biliyordum. Bir gün önceden çekecektim videoyu. Cumartesi sabahtan erkenden yayınlayacaktım. Zaten oruçluyuz, erken kalkmak istemiyordum. Bir baktım takvime. Bugün 25'i Cuma. Dedim kalk hemen çek şu videoyu. Şu anda saat gördüğünüz gibi 1'i 44 geçiyor. 13.44. Hemen şu an çekiyorum videoyu. Neden öyle bir terslik oldu anlamadım. Tahminen 4 gibi falan izlersiniz bu videoyu. Yani montajını yüklemesiyle birlikte. 100 kilometre yolumuz kaldı bu arada Ağrı'ya. Ben şurada kenarda bir yerde bitireyim, bir benzinlik gibi bir yerde. Zaten Kars'ı da geçtik. Kars'taki kardeşlerime de buradan selam olsun arkadaşlar. Beni destekleyen takipçilerime buradan. Doğu tarafına gitmemi çok istiyordunuz. Gittim. Doğu tarafında videolar gelecek. Şunu sollayalım. Şurada ufak kenardan bitirelim. 100 kilometre bir yolumuz kaldı. Videoda fazla uzamasın. Sizin de canınız sıkılmasın arkadaşlar. Şöyle sağa çekelim şuradan. Ufaktan burada bitirelim. Dediğim gibi videolara nasıl giriş yapmamı istediğiniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir giriş bulalım ailemiz olarak oy kararından. Şurada tamam duralım. Şurada kimseyi rahatsız etmeden. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beni dinlediyseniz dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Video önerileriniz ve işte soracağınız bir soru falan varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yandaki çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye.